Merhaba. Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk. İşler nasıl?
İşlerle uğraşıyoruz vallahi başkanım işte.
İyi mi?
Yani orta.
Mevsim olduğu için genelde kışlık mevsimler ayakkabılar. Bunlar vesaire başkanım.
Vay be.
Okudunuz mu?
Hayır, şimdi tamam okudum okudum okudum. Tamam.
Ha, tamam.
Tamam.
Ben %80 engelli bir vatandaşım.
Evet.
Ben mesela 650 milyon aylık engelli maaş alıyorum.
Evet.
650 milyon maaşına Allah'ıma binlerce şükürler olsun geçinip gidiyoruz. Bu askerlerimize bütün kurşun sıkan, askerlerimize müdahale eden, askerlerimize kurşun sıkan bir askerlerle yürüyorsunuz ya, o bizi çok üzüyor. Bu gerçekten bizi çok üzüyor. Bu yolda yürümeseniz de gerçekten sade ve öz bir dimdik tertemiz bir yolda yürüseniz bu daha sizin için daha iyi olmaz mı?
Doğru. Bundan sonra. Anladım. Öncelikle 650 lirayla harika bir hayat yaşıyormuşsun.
Ha?
Ne kadar güzel.
Allah'a şükürler olsun. Devletimiz her şeyi yapıyor.
Bak harika, harika. Sen buna devam et. Harika.
Ha?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi bakalım.